Adamla parka götürüyoruz.
Evet arkadaşlar, biz parka gidiyoruz. PEPE, Örümcek Adam. Umut, sen de geliyor musun parka? Nerede sizin PEPE ile örümcek adamlarınız?
Arkanda.
Onlar da mı götürüyorsun Aysima? Onlar evde kalsın. Onlar ne yapacak parkta?
Oynayacağız.
Örümcek adam da mı salıncağa binecek?
Pepe'yle ben kayacağım.
Sen?
Örümcek adamı kaydıracağım ve sallayacağım.
Sallanacak mısın?
Ben böyle kucağıma alacağım, sonra böyle ham diye kayacağım.
Örümcek adamla PEPE de parkta oyun oynayacaklarmış. Asya ve Aysima'yla.
Evet.
Hadi gidelim o zaman parka. O zaman gidiyoruz. Umut annesiyle gelecekmiş. Örümcek Adam ve PEPE de kayacakmış arkadaşlar parkta. Asya ve Aysima'yla. Evet kızlar, parka giderken çikolatalarımızı yiyelim mi? Çikolata.
Evet.
Hadi. Ah.
O benim en sevdiğim.
Hangisi?
Aa.
Ya şundadır Aysima.
Ya şundadır ya bunda.
Ya şundadır ya bunda.
Hello.
Helvacının kızında. Aysima düştü. Kalk anneciğim hadi. Yoksa senin çikolatanı Asya alıyor.
No. Oh.
<laughs> Tamam, bu senin çikolata. Bu da benim. Hadi, hadi parka devam.
Benim.
Parka gidiyoruz kızlar. PEPE ile örümcek adamlarınızı da oynatalım. Hadi Asya'cığım. PEPE gitmek mi istiyor? Uçuyor mu?
Evet. PEPE dursana bir.
Aysima yine düştü arkadaşlar. Aysima yürüyemiyor. İkisi, örümcek adam da düşmüş. Hadi kaldırın. Hadi parka kadar gidelim kızlar. Bekleyin. Aysima bekle. Evet arkadaşlar, biz parka geldik. Hadi bakalım.
Hadi.
Asya kaydıracak mı Pepe'ni? Asya yukarıdan kaydır. Aysima gel. Kaydı mı örümcek adam? Tamam, önce bir arkadaş sallansın, ondan sonra gel buradan kayalım hadi. Örümcek adamını kaydır hadi gel. Gel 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 buradan kaydıralım. Bak Asya Pepe'yi kaydırıyor. Ama salıncak boş değil. Aysima. Biz Pepe'nin yanına gidiyoruz. Örümcek adam da Pepe'nin yanına gitmek istiyor. Gel bakalım PEPE nereye gitmiş. PEPE ile Asya. Aa, PEPE buradaymış. PEPE ve örümcek adam kaysın hadi kızlar. Hadi kaydır. Aysima, örümcek adamını kaydırıyor musun? Asya bak.
Anne kutu.
Asya ne yapıyorsun? <laughs> Bak Asya ile PEPE. Asya çek Pepe'ni. Asya ile PEPE sallanacakmış. Dur arkadaş sallandıktan sonra sen sallanırsın. Asya ortala, tut şuradan. Şuradan tutar mısın? Asya şuradan tutar mısın? Tamam. Sallayayım ben PEPE ile seni.
Salla hadi.
Tut buradan da. PEPE düşmesin. Evet. PEPE ile sallanın siz. Evet. Pepe'yi düşüreceksin Asya. <laughs> PEPE korkuyormuş. Aysima bekle anneciğim. Arkadaş sallansın, ondan sonra sen sallanırsın. Tamam mı? Aysima, örümcek adamla ona binmek ister misin? Neden? Sen de mi sallanacaksın? Örümcek adama sor bakalım hangisini istiyormuş. Sallanmak mı istiyormuş, kaymak mı? Ama örümcek adama sormadın ki. Örümcek balona sor. Asya PEPE hangisini istiyormuş? Anneciğim ortalasana. Ortala. PEPE çok yaramazlık yapıyor. Uçmaya çalışıyor PEPE. PEPE uçmaya çalışıyor Asya. Evet arkadaşlar, PEPE ve örümcek adam Asya arkadaşlar. Asya nereye dolandı? Salıncağa mı dolandı?
Bebeğinki de patlamış, ben
Dolandı. Debi seninki patladı mı? Üzülme, ağlama. Ben sana yine alacağım Aysimacığım. Üzülmek yok. Çıkartayım mı? Tamam. Asya seninkine ne oldu? Asya'nınki de kaydıran salıncağa dolanmış arkadaşlar. Asya çıkartamıyor. Dur Asya ben çıkartayım arkadaşlar. Asya sen Aysima'ya veriyor musun? Sen de mi çok üzüldün Asya'cığım? Neden? Patladığı için mi? Ama senin Pepen patlamadı ki.
Ben bebeğe vermek istiyorum.
Pepeni mi? Niye? Aysima PEPE istiyor musun? Ağlama ama. Bak Asya sana veriyor. Gördün mü? Ablalık yapıyor. Asya çünkü seni çok seviyormuş Aysima. Bak tamam, ikiniz de oynayabilirsiniz.
Alamıyorum bebeğe bağlı.
Artık sana lol bebek alalım. Örümcek adam gitti çünkü. Patlamış. Aa, ipini sıkı tutmanız lazım. Aysima tut sıkı. Bana bakın şimdi. Asya sen de. Arkadaşlar PEPE ile Asya kayıyor. Kayın bakalım. Kucağına mı oturuyor PEPE?
PEPE kaymak istiyor muymuş Asya? Sordun mu sen Pepe'yi? Evet çok istiyorum Asya. Beni tekrar kaydırır mısın? Çok kaymak istiyormuş Asya PEPE. Hangisini istiyormuş? Hayır, ben bir kez daha kaymak istiyorum. Tekrar kaydır o zaman. Çünkü kaymayı çok seviyormuş PEPE Asya'cığım. Hadi tekrar getir bakalım. Asya geliyor mu PEPE? Gel, getir Pepe'yi hadi. Asya getir Pepe'yi. Asya. Asya Pepe'yi getir hadi. Hadi gel. Gel gel. Hadi kayın kızlar siz. Gel hadi gel gel gel. PEPE de kaysın. Gel bakalım gel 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 gel. Oo, Pepe'yi uçuruyorsun ya Asya'cık. Hayır bence biraz salıncağa bindir Pepe'yi. Salıncağa bindirecek misin? Aa, dönmeye mi binecekmiş? Hadi bindir bakalım. PEPE parkı çok seviyormuş zaten değil mi? Senin gibi aynı. Bin hadi. Ben çevireyim Pepe'yle size. Efendim Aysima. PEPE oturdu. PEPE dönüyor. Ne oldu? PEPE nerede? PEPE uçmak mı istiyormuş? Sen PEPE mi olsun?
Bana da yol bebek.
Lol bebek misin? Tamam. Artık arkadaşlar ikisine de lol bebek alacağız. Asya'ya da Aysima'ya da. Aysima daha alamayacak değil mi Aysima'cığım? Hadi hoşça kalın deyin arkadaşlarınıza. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Aysima'nın örümcek adamı patladığı için Aysima çok üzüldü. Asya da çok üzüldü. Ama biz onlara lol bebek alacağız.